Sa'd ibn Muaz ayağa kalktı Ensar'ın temsilcisi olarak. Biz sana inandık ey Allah'ın Resulü dedi. Biz sana yardım edeceğimize dair söz verdik ey Allah'ın Resulü dedi. Vallahi sonra vallahi atını şu gördüğün denize sürsen hiç tereddüt etmeden senin arkandan geliriz dedi. Vallahi ey Allah'ın Resulü, malımızdan neyi istiyorsan malımızdan al, senin aldığın terk ettiğinden bize daha sevimlidir.
أيا صرحا يزف لنا البشائر لننهالهن من دار البشائر فكم أغنى.
İmam Buhari ile Müslim Ayşe annemizden rivayet ediyorlar. Bir gece diyor Medine'de biraz sıkıntı olduğundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sabahladı. Erikan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme zâte leyletin. Bir gece Peygamber sabahladı. Sonra diyor yatakta dönerken dedi ki leyte raculen salihan min ashabi yahrisuni leyle. Keşke benim ashabımdan salih bir adam bu gece beni korusaydı. Yani uyuyamıyor Allah Resulü. Endişeli, korkuyor, uyuyamıyor. Kimseye de söyleyememiş, anam babam ona feda olsun. Gel beni koru, gel benim kapımda bekle. Bunu da söyleyememiş. Ama içinden de geçiriyor. Keşke diyor ashabımdan biri gelse de kapımda dursa, beni korusa. İz semi'na savta silah. O sırada diyor biz bir silah şakırtısı duyduk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki men haza? Kimdir orada olan? Dedi ki Sa'dun ya Resulallah. Sa'd ibn Ebu Vakkas. Seni bu gece korumaya geldim dedi. Sa'd ibn Ebu Vakkas da evinde uyuyor. Bakıyor ki Medine'de bir endişe var. Medine'ye saldırılabilir. Medine'de bir problem var. Kimsenin kendisine görev vermesini beklemiyor. Kendisi kendi kendine geliyor. Allah Resulü'nün kapısında duruyor ve sabaha kadar Allah Resulü'nü koruyor kardeşler. Kardeşlerim, birçoğumuz Sa'd ibn Muaz'la ilgili bazı hadisleri duyuyoruz ama niçin olduğunu pek sormuyoruz. Mesela Sahiheyndeki bir rivayette Sa'd ibn Muaz vefat ettiğinde Allah Resulü diyor ki İhtezze arşur rahmani li mevti Sa'd. Sa'd'ın ölümünden dolayı Rahman'ın arşı titredi diyor sallallahu aleyhi ve sellem. O Allah ki dengi, misali, benzeri olmayan, o Allah ki arşı değil, arşın dibindeki kürsüsüne göre dünya çöle atılmış bir halka gibi olan Allah'tan bahsediyoruz. Allah'ın arşı diyor Sa'd'ın ölümüne titredi. Radıyallahu anh. Bir rivayette Allah Resulü Sa'd'ın vefat edeceğini Allah Resulüne haber verince ağırlaştı, sekerata girdi. Allah Resulü koşmaya başlıyor.
İbn-i Sa'd rivayet ediyor. Koşuyor Allah Resulü. Sahabe diyor o kadar koştu ki artık bizim ayakkabılarımızın bağları kopmaya başladı. Ey Allah'ın Resulü yavaş ol dedik. Niye bu kadar acele ediyorsun dedik. Allah Resulü dedi ki diyor, İnni ahşa en tesbikana ileyhi'l melaike fetaghsilehu kema gasaletil hanzala. Ben korkuyorum ki melekler bizden acele davransınlar. Biz onun cenazesine yetişmeden onun cenazesini yıkasınlar. Daha önce biz Hanzala'yı yıkamadan Hanzala'yı yıkadıkları gibi. Allah Resulü koşturuyor. Bir rivayette Allah Resulü diyor 70 bin melek semadan indi Sa'd'ın cenazesine katılmak için. Bir adam ölünce kardeşler arş niye titrer? Bir adam ölünce semadan 70 bin tane melek niye yeryüzüne iner? Bir adam öldüğü zaman Allah Resulü onun cenazesine katılma şerefine nail olmak için niye koştur koştur gider? Eğer Allah'ın dinine sadık bir şekilde yardım etmişse, zorlu zamanlarda Allah'ın dininin arkasında durmuşsa, sen öyle bir Allah'a inanıyorsun ki senin Rabbin eşşekurdur. Kullarının yaptıklarının karşılığını fazla fazla verendir. Sen bir yapmışsan Allah'ın dinine, o sana 10 verir. Sen 100 yapmışsan o sana 1000 verir. Çünkü o eşşekurdur. Yapılanların karşılığını fazla fazla verendir. Bedir gününde Allah Resulü müşriklerin kervanlarına saldırıp Müslümanların kaybolan mallarını müşriklerden geri almak istiyor. Lakin savaş meydanına geldikleri zaman kervanı alamıyorlar. Onun yerine savaş olacak. Yani Allah ayet-i kerimede diyor, siz kendi aranızda sözleşseydiniz gene savaş olmazdı. Lakin Allah takdir etti ve aranızda savaş oldu. Şimdi Allah Resulü savaş olunca ashabının konu hakkında ne düşündüğünü bilmek istiyor. Eşiru aleyye eyyuhen nas diyor Allah Resulü. Bana fikirlerinizi söyleyin. Yani biz kervan için çıktık ama şimdi cihad edeceğiz. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Ebu Bekir kalktı radıyallahu anh. Konuştu, oturdu. Ömer kalktı, konuştu, oturdu. Miktat kalktı, konuştu, oturdu. Üçü de muhacirden. Allah Resulü tekrar dedi. Eşiru aleyye eyyuhen nas. Bu konu hakkındaki fikirlerinizi bana söyleyin. Sa'd ibn Muaz ayağa kalktı Ensar'ın temsilcisi olarak. Keenneke turiduna ya Resulallah dedi. Sanki sen bizi kastediyorsun dedi. Yani sen sürekli hani fikrinizi söyleyin, fikrinizi söyleyin. Ensar, muhacir konuşuyor, razı olmuyorsun. Demek ki sen bizim fikrimizi soruyorsun. Peygamberimiz dedi ki evet. Ben sizin bu konu hakkında ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Ne dedi kardeşler? Ey Allah'ın Resulü, biz sana Medine'de yardım etmek üzere söz verdik. Medine'nin dışına çıktın. Kervan için geldin, başımıza cihat çıkardın. Bela üstüne bela açıyorsun başımıza. Oraya gidelim diyorsun musibet, buraya gidelim diyorsun musibet. Herkes kendi yoluna. Tabii ki böyle demedi. Biz sana inandık ey Allah'ın Resulü dedi.
Biz sana yardım edeceğimize dair söz verdik ey Allah'ın Resulü dedi. Vallahi sonra vallahi atını şu gördüğün denize sürsen hiç tereddüt etmeden senin arkandan geliriz dedi. Bir rivayette ey Allah'ın Resulü dedi. Eğer biz ensar topluluğunu kastediyorsan istediğin yerde konakla, istediğin yeri terk et. İstediğin kavimle anlaşma yap, istediğin kavime düşmanlık ilan et. Vallahi ey Allah'ın Resulü malımızdan neyi istiyorsan malımızdan al, senin aldığın terk ettiğinden bize daha sevimlidir. Yani aldığından hoşnut oluruz, bıraktığından hoşnut olmayız dedi. Allah Resulü'nün yüzü ay gibi parlamaya başladı. Ondan sonra Allah Resulü dedi ki ala bereketillah, Allah'ın bereketi üzere dedi. İslam tarihinin en şanlı zaferlerinden bir tanesi kazanıldı. Kardeşlerim, arş boşa titremiyor insanlara. Melekler boşa inmiyor semadan insana. Sen Allah'ın dinine yardım edersen, yardım edilmesi gerektiği şekilde senin muhtaç olduğun zaman da alemlerin Rabbi olan Allah sana yardım edecektir.
ومن آتنا يبادلنا التجارب والتشاور، ألا أنعم بما.